Görevli olduğunuz binada sınavın sınav uygulama yönergesine uygun biçimde yürütülmesinden sorumlusunuz. Sınav haftası, sınav koordinatörünün düzenleyeceği sınav uygulaması eğitimine katılmalısınız. Sınavdan önce ÖSYM Görevli İşlemleri Sistemi ve ÖSYM mobil uygulaması üzerinden yayınlanan eğitim videolarını izleyip, sınav uygulama yönergesi ve sınav günü yazısını okuyarak sınavın uygulanmasına yönelik bilgileri edinmelisiniz. Sınav günü, görevlendirme belgesi, sınav görevli kartı ve üzerinde Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası bulunan geçerli bir kimlik belgesini yanınızda bulundurmalısınız. Görevlendirme ve geçerli kimlik belgesi yanında olmayan hiç kimse binaya alınmayacaktır. Sınav günü görevlendirme belgenizde belirtilen saatte görevli olduğunuz binada hazır bulunmalısınız. Sınav binası girişinde bina sınav sorumlusu, bina yöneticisi ve emniyet görevlileriyle birlikte sınav evrakları, görevli değişiklik formu ve sınav günü yazısının şehir içi sınav evrakı nakil görevlisinden teslim alınması sürecinde yer almalısınız. Sınav evrakı kutularının bina sınav sorumlusu odasına getirilmesi, saate entegre kameraların çalıştırılması sürecinde yer alınız ve sınav evrakı kutularının bina sınav sorumlusu odası kamerası çalıştırıldıktan sonra kameranın görüş alanında açılması süreçlerinde yer alınız. Açılan kilitlerin atılmaması, aynı kutu içine konularak ÖSYM'ye gönderilmesi gerekmektedir. Sınav binası kutularından bina sınav sorumlusu yazısı, salon tutanağı, bina tutanağı, sınav uygulama yönergesi, güvenlik görevlisi görev talimatları, tükenmez kalem, aday sayısı kadar kırtasiye seti ve salon sınav evrakı poşetleri çıkacaktır. Bina sınav sorumlusu odasının girişine bina sınav sorumlusu yazısının, binanın giriş kapısına, sınav binasına girişi yasak olan maddeler ve sınav binasına giriş için kabul edilen belgeler afişlerinin asılıp asılmadığını kontrol ediniz. Tüm görevlilerin sınav görev kartlarını görünür şekilde taktığından emin olunuz. Sınav başlama saatinden 2 saat 15 dakika önce bina sınav sorumlusu, bina yöneticisi ve güvenlik görevlilerinin katılımıyla sınav günü yazısı ve sınav uygulama yönergesince belirlenen kuralların özenle uygulanması için yapılacak toplantıya katılınız. Bu toplantıda tüm görevli ve adayların sizin denetiminizde güvenlik görevlileri tarafından üst aramaları yapılmadan kesinlikle binaya alınmayacağı, bina yedek görevlilerinin adayların geçerli kimlik belgeleri ve sınav giriş belgelerinin kontrolünü sağlaması, sınav uygulama yönergesinde sınav binasına alınması yasak olduğu belirtilen eşyalarla gelen görevli ve adayların kesinlikle binaya alınmaması, Sınav binası içinde cep telefonu sadece bina sınav sorumlusu, bina güvenlik görevlileri, sınav koordinatörü ve üst koordinatörlerde bulunabileceğinden belirtilen görevlilerin dışında cep telefonuyla gelen hiçbir görevliyi sınav binasına almayınız. Toplantı sonunda binaya alım sürecinin yönetilmesi için bina girişine gidiniz. Sınav başlama saatinden 1 saat 30 dakika önce bina sınav sorumlusunun talimatıyla adayların sınav binasına alınmasını başlatınız. Adayların sınav binasına alınması esnasında sınav uygulama yönergesinde sınav binasına girişinin yasak olduğu belirtilen eşyalar bulunduran hiçbir adayın sınav binasına girişine izin vermeyiniz. Sınavın başlama saatinden 15 dakika önce bina önünde sırada bulunan adaylar varsa üst arama ve kimlik kontrolleri için adayları bina içine alınız ve bina kapılarını giriş ve çıkışlara kapatınız. Sınav başladıktan sonra 30 dakika aralıklarla sınav salonlarını gezerek kontrol eden bina sınav sorumlusuna yardım ediniz. Sınav sonrasında bina sınav sorumlusuyla birlikte salon başkanlarının getireceği salon sınav evrakı poşetleriyle cevap kağıtları dönüş poşetlerini sayarak teslim almalı, poşetleri getiren her salon başkanının bina tutanağında yer alan salon sınav evrakı teslim tutanağını imzaladığından emin olmalısınız. Bina sınav sorumlusu odasında toplanan evrak poşetlerinin binadaki salon sayılarıyla aynı olduğundan emin olduktan sonra cevap kağıdı dönüş poşetlerini, bina tutanağını ve sınav uygulama yönergesini kırmızı kutuya, salon sınav evrakı poşetlerinin mavi kutuya konulmasına yardımcı olunuz. Bina sınav sorumlusunun bina yöneticisi ve güvenlik görevlileriyle birlikte sınav evrakı kutuları, sınav günü yazısı ve görevli değişiklik formunu şehir içi sınav evrakı nakil görevlisine teslim etmesi sürecinde yer alınız. Son olarak görev raporunuzu sınavdan sonraki ikinci iş günü saat 12'ye kadar görevli işlemleri sistemi veya ÖSYM mobil üzerinden ÖSYM'ye ulaştırmalısınız.